Aklıma babama sorduğum, rahmetli babama bir soru geldi. Bir gün babama sordum. Baba biz Laz mıyız, Türk müyüz dedim. Rizeliyiz ya, kimisi siz Lazsınız diyor, kimisi Türksünüz diyor. Babam dedi ki, oğlum dedi, büyük dedem mollaymış. Ona sormuş. Dede demiş, biz Laz mıyız, Türk müyüz? Büyük dedem de babama şu cevabı vermiş. Torunum demiş, yarın ölecek. Allah bize men rabbüke ve men nebiyyüke ve ma dinüke sorularını soracak. Ve ma kavmüke diye bir soru sormayacak.
En son haber nokta com.